Bravo!
Yılın en iyi kadın oyuncusu ödülü Meryem Uzerli'ye gidiyor. Da da da.
Yılın en iyi kadın oyuncusu.
Diğer bütün adayları zehirleyerek Meryem adayı Henenen, henenen, henenen. At da geliyor.
Tebrik ediyoruz.
Bizi boş ver.
Merhaba. <laughs> İyi akşamlar. Ay ben o kadar mutluyum ki. Ya bana o kadar büyük bir hediye yaptınız ki hiç dünyada hiçbir dilde bunu anlatmak e, olabilir. <laughs>
Yani.
Yani o kadar mutluyum ki size anlatamam. <laughs>
Bravo.
Gerçekten. <laughs> Ay. <laughs> Evet. Meral, e, sen bu e, bizim dizideki Hürrem sen yarattın, seninle paylaşıyorum. Çok çok teşekkürler e, her şey için. E, bizim yönetmenlere Yağmur ve Durul Taylan, Timur Safçı, e, her şey için teşekkürler. Sana ne kadar teşekkür etsem az. E, bizim bütün e, ekibe ve bu ödülü e, Türkiye'nin bütün kadın oyuncularla paylaşmak istiyorum. E, Bu, e, bunun bir parçası sizin de. E, e, baba, anne e, galiba Almanya'dan seyrediyorsunuz inşallah çünkü ben mesaj attım. <laughs> e, yani seyrediyorsunuz herhalde satelitle beraber. E, sizi çok seviyorum. Maalesef burada değilsiniz. E, yani çok teşekkürler, çok mutluyum. <laughs>
Meryem'i hemen yollamıyoruz.
Bravo.
Meryem'i hemen yollamıyoruz. Meryem Uzerli'nin yani namı değer Hürrem Sultan'ın buraya nasıl geldiğini merak ediyor musunuz?
Bugünlere.
Şimdi onunla ilgili bir V T R'miz var.
Yok o wait iptal.
Nasıl ya?
Şu an <laughs> o
Çok teşekkür ediyoruz bu arada Ayça Hanım'a ve İrfan Bey'e.
o veteri.
Büyük bir alkış onlara da.
Tamam. Olmadı. Çok teşekkür ediyoruz.
V T R <laughs> vardı bizim. V T R yokmuş efendim Meryem.
Çok teşekkür ediyoruz. Hazırlan.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ama ben çok mutluyum.
Ne?
<laughs> Sağ ol. <laughs> Evet.
Acaba.